Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşim çok sinirliyim. Yani aşırı derecede sinirliyim. Nedenini bilmiyorum ama abi 3. maçım bu. Oynuyorum oynuyorum bir türlü video çıkaramadım. Saçma saçma yerlerden öldüm. Bak bir de böyle bu aralara takılmaya başladı ya benim boyun. Saçma saçma yerlere takılıyor abi. Biri atladı bu tarafa. Oğlum. Tamam buradan alıyorum sesi, buradan. Ya ben diyorum abi ben bir yerden ses... Ben diyorum ki abi ben bir yerden ses alıyorum diyorum ama nereden alıyorum diyorum kendi kendime. Hatta bulabilirsem yani vakit olursa ayarlayabilirsem öldüğüm videoyu da bir göstereyim abi size. Bu ne yapıyor burada? Öldükten sonra adam kendine geliyor. Oğlum sen şaka mısın? Bir dakika arkadaşlar. Hemen halledeceğiz kardeşim. Sakin ve relax olun. Sıkıntı yok. Arkanıza yaslanın abi. Şu binicikleri bir aradan halledin. Bir aradan çıksın abi. Bak savaşlar, mücadeleler devam ediyor. Bir mutasyon kılıcı buldum ama ben mutasyon kılıcını hala tuş atamadım abi. Ne zaman atacağıma dair hiçbir fikrim veya bilgim yok. O da benim sesimi aldı. Nerede o? Biri indi. Oğlum nerede bu? Ulan diyorum bir yerden ses geliyor ama nereden geliyor demeye kalmadı, adamı buldum sonunda. Şimdi abi şöyle yapacağız. Şu uzatılmış tak şuraya. Şu hançeri bir at. Abi vektör oynayacağız. Vektör oynayacağız. Vektörle buradan sağa çıkarız diye tahmin ediyorum. Birini mi gördüm orada? Tamam güzel yedi. Belki daha bakamaz büyük ihtimal. Şu mermicikleri alalım. Oo yelek de süper oldu abi. Şu 2x at. Şunu da scope'u da çıkar. Abi bana acilen şey lazım ya. Bir lazer nişangahı falan lazım abi. Ama bir türlü bulamadım. Şu ağrı kesici biçelim. 2x mi kullansam acaba? Kardeşim bu arada videoyu beğendin mi be? Hani sorunmaya da unuttu falan sanma. Şurada kask 3 gördüm. Bölgede hala 4 kişi var bak lan. Abi ben oraya kadar mermim gitmez ki benim. Solda bir ses var. Oynamam lazım.
Özür dilerim kardeşim. Vurmak istemezdim ama sen de hoş geldin. Güle güle. Ulan bir sistem var diyecek mi? Zombiymiş lan! Ver abi lootuna ne varsa. Lazer nişangahı efsane olur. İçeride bir ses var. Değil mi? Aldınız mı? Ben bir ses aldım buralarda. Bölgede 2 kişi kaldı abi. Hemen bir ağrı kesici içelim. Abi arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Aa 3 oldu. Nereden çıkacak? Sen nasıl benim kilimi çekersin oğlum? Sen manyak mısın? Adama kilimizi kaptırdık lan. Vallahi kilimizi kaptırdık. Abi ses daha. Abi vektörü var ya, efsane seviyorum ya. Uzatılmış buldum mu bu silahtan vazgeçmiyorum abi. Oynayasım geliyor. Oynadıkça oynayasım geliyor hatta. Abi sanırım tam. Ben şuraları hemen bir lootlayayım ama büyük ihtimal daha adam gelecektir. Çünkü neden diye soracak olursanız milletin canlanma hakkı var, bir şey var derken 2 oldu abi. Arada bul sen bunu. Sol tarafta. Tamam süpersin. Ateş ettiğin güzel oldu kardeşim. Ateş ettin. Hayatını kaybettin. Nerede? 3 oldu. Burada bir ses aldı mı? Bak Old Plaza tarafından sıkanlar var. Oğlum şuralardan bir yerden ses aldım lan. Abi pisi pisini ölmek istemiyorum. Bir ses verir misin? Tepede falan değil değil mi bu arada? Bu adam tepede olabilir abi. Vallahi şaka geleceksin ama olabilir abi. Gider mi o mermi oraya? Bomba. Al bakayım şunu da. Gitti mi lan? Lan oğlum bir dur be. Benim bu silahı değiştirmem lazım abi. Biri geldi denizden. Gitme gitme.
Abi bu adam tepede olabilir arkadaşlar. Vallahi büyük ihtimal tepede bu. Çünkü neden diye soracak olursanız şimdiye kadar ben onu duymam lazımdı ya. Aa gördüm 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 gördüm. Vallahi iğne deliğinden gördüm abi. Ulan var ya seni gidi çakal Carlos seni. Bak kilimi mi çekecek o? Öyle abi sen mi? Güzel yedi ama mermi bitti. Vallahi mermi bitti. Tam bitmemesi gereken yerde mermi bitti abi. Al abi oğlum alsana. Sen ne yapıyorsun be oğlum be? Burada bölgede 3 kişi var abi. Nerede öteki? Soldan da biri geliyor. Oynuyorum sana. Ulan var ya. Şu adamları kaçırdım ya ona yanarım. Sıkara geç abi. Nerede lan o? Dur gördüm galiba. Tamam onu da çektim. Güzel. Bir canımı fullemem lazım. Tamam abi sıkıntı. Oğlum oyun bitti lan. 12 kişi kalmış. Oğlum oyunda 12 kişi kalmış lan. Ana. Oğlum ne o? Biri bir şey mi sıktı? Abi ben UMP'ye geçeyim değil mi? UMP daha iyi olacaktır abi. Her iki taraf için de bence UMP daha hayırlı olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu at. Şunu at. Şunu at. UMP'nin mermileri de var bu arada. Şuradaki mermilerden de biraz toparlarsam. Geldi biri. Var ya. Abi bugün her şey istediğim gibi gitmeye başladı. Farkında mısınız arkadaşlar? Şu alanı da verirse daha da iyi olacak. Ve şu canımı da ben bir toplayayım. Oğlum harbiden de arkadaşlar şaka maka bir yana maç bitti lan. Oğlum maç burada bitti bitti. 9 kişi kaldı abi. Bak bölgeyi de verecek bir daha alanı. Nerede bunu kalanlar şimdi? Arkadaşlar sanırım tamamız. Zaten bir M24 denedi biri.
Vallahi M24 denedi. Kompum vardı lan benim. Şunu 3'e çek. Abi biri M24 denedi eminim. Market üstüne mi deniyor? Bir dakika, bir dakika. Aşağı düştüm lan. Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Kardeşim bu arada kanala abone oldun mu? Abi bir şarjör alacağım hemen acilinden. Bir de kask yelek alalım abi. Tamam. Bir şu eve girelim abi. Adam buradan da sıkıyor olabilir biliyor musun? Beni gördü biri. Nerede o? Neredesin lan? Gördüm, karşıya geçiyor. Abi buralardan birisi sıktı ya. Abi benim acilen şu retsini şuraya çıkmam lazım. Bak yine sıktı. Abi canlama hakkım doldu. Geldi. Hiç canım yok. Hiç canım yok. Ay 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 ay. Çok sıkıştım. Şunu reload atayım. İnşallah buradan gelmez de biri sola kaçtı. Oynayacağım üstüne. Allah'ım be! Aa, ikinci olduk. Arkadaşlar 16 leş 2997 hasar ile maalesef ikinci oluyoruz. Abi resmen başladığı yerde bitti ya. Çok heyecanlıydı lan. Maç da bitmedi bir türlü. Ya bölgeden de çıkamadık zaten. Abi güzel maç olduğunu inanıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, hediye olarak size beğeni bırakmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah belanı vermesin. Ta nereye çıkmış ya?